Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kafa Topu ikiye devam ediyoruz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde oyna diyelim ve maçımıza geçelim bakalım. Amatör ikiye geçmişiz. Sıralamaya göre değil hocam. Boşver, sıralamaya görmüyorum. Şöyle kendimizi kapatalım. Zaten otuzuncu sıradaymış ama şöyle devam edelim ve hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Bakalım rakipleri yenebilecek miyiz? Hadi alım. Şöyle dişimize göre bir rakip bul. Oo, güzel güzel. yirmi dördüncü seviye Osman. Gelme şöyle, tamam. Zınk. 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 Hadi be. Dur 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 dur. Ah be lan. F K getirdi bizi. Bak bak daha kalenin içinden tamam. Gol oldu. O şutu kurtardık. Heh, kurtardık yine. Aha bize sarı kart. Aha da gol attık. Heh, şöyle vurduk hop. Yapma yapma, yanarız. Görünmezlikten çıktı. Şak. Yapma be. Kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Kamera zaten sağ sola şey yaptığı için telefonu. O yüzden oynayamıyorum. Heh, şimdi daha rahatım. Ah be. Alttan. Hop, F K getirdi. Şak. Olamaz olamaz. Sensiz yarim. Lan bekleme, süreye oynuyor şerefsiz. Ha, hada gol. <laughs> Hadi yavrum. Alttan. Sen gitti alttan dedik. Aha da alttan gitti. Aha da, aha da gol. He, Osman. Yedi bela Osman. Hop. Hop. Tuh. Allah, kaleden çıktık. Gol yedik be. Şak. Osman geldim Osman. Osman hayır Osman. Osman bile şaşırdı lan. Ne oluyor dedi. Aha maç bitti ya. Yapacak bir şey yok. Herif bizi aldı etti. Şimdi reklam çıkacak arkadaşlar. Reklam hemen geçim, on dördüncü sıraya yükseldik. Şöyle reklamımızı da geçtik. Şöyle hemen oyna diyelim ve ikinci rakibimiz gelsin. Bu biraz arkadaşlar kamera açık olduğu için kamerayı bundan sonra oyuna geçtikten sonra kapatırım. Oo, full yeşil yıldız Özgür. Bakalım yenebilecek miyiz Özgür'ümüzü?
Şöyle başladık şak. Hop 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 hop. Fena başladı Özgür. Özgür, Özgür yapma, Özgür yapma, Özgür etme, Özgür yapma, Özgür. Aa da tamam. Şöyle sersemletelim, gol olsun. Tamam. Direkt Özgür çıktı herhalde oyundan. Özgür çıkacak herhalde. Aa, kendisine gol attı. Da Özgür çıkar mı? Çıkmaz. Özgür'e üç beş tane atacağız herhalde. Şak. İnternet bir kesildi. Bir şeyler oldu internete. Oho, top nereye gitti oğlum? Top cinlendi. Lan top cinlendi abicim. Aha. Benim internetimden değil, onun internetinden sanırım. Ah be, üç yapmamam lazım. Çok tek. Abicim mobil internetten giriyorum. Ev internetinden de girmiyorum ya. Hadi. Ya Özgür. Heh, şöyle gol yedi Özgür. Beni uğraştırıyor anca Özgür ya. Aha. Aha da gol. Lan oğlum Özgür şanslı ya Özgür. Şöyle karımıza geçelim. Heh, Özgür kendisini attı. Güzel oldu. Ya Özgürcüm. Özgür bir gitti geldi, ışınlandı, bir şeyler oldu. Şak. Zınk Özgür. Aha da gol attık. yedi üç oldu. iki üç gündür kafa topu atmadım arkadaşlar. Artık devam edelim kafa topu atmaya. Aha da gol yedik. En azından iki üç günde bir atarım kafa topu. Şak. Bak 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 hareketlere bak, al. Biz de yaparız lan. Hayırdır lan, al. Maç bitti. Güzel maçtı. Özgür'ü yendik. Bir önceki maçı da yenebilirdik kamera yüzünden arkadaşlar. Telefonu sağa sola şey yaptığım için siz rahatsız olmayın diye. Kamera çok sallanıyor diye işte. Reklam girdi az önce. O yüzden işte kapatmak istediğim için bir an panik oldum. O yüzden birkaç tane gol <laughs> yedik. Şimdi yeneceğiz bu sefer de ada. Bol şans. Sana da bol şans. Lan yapamadık. Bol şans, bol şans deyip duruyor. Oha. Şak. Aynen bu kardeşim. Hadi be. Hemen fazla egoist olduk. Aha geldim. Şak. Aha adacım bizi yeniyor. Adacım yapma. Yapma, yapma, yapma. Ya adacım.
Şak, ada bizi yeniyor. dört bir oldu. Affetmiyor ada. Adalar sahilinde bekliyor. Hadi be. Oğlum ne oluyor? Işınlanıyor, ışınlanıyor. Bir şey oluyor topa ya. Allah Allah. Ada mahvetti bizi. Tamam. yedi iki oldu en azından. Yani ada yapma yapma. Ada zaten yeniyorsun be. Bir de özelliğini kullanma. Şak. O da o da. Şak. Evdekilerin az önce sesi gelmiş olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Hop. otuz saniye kalmış hocam. Lütfen. üç. üç bekliyorum. Az önce sana bir şarkı söyledik güzelce ne. Hop. Ulan on iki yaptın, beni rezil ettin lan burada. Aha. Ah, üç. üç oldu. Ona da şükür. Aha da dört oldu. Aha bir anda açıldık, süre uzatma yok lan, yok mu? Aha aha. Ona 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 da ona da. Şak. La oğlum bit. Hoca tamam hocam bitir. Hoca bitir maçı. Hoca bitir. Allah seni kahretme. Ben gol atarken bitireceksin değil mi? O da bizi yerle bir etti. Ulan ada. Bizi mahvettin be. Ada yaptı yapacağını. Şöyle karakter değiştirelim. Gel bakalım hocam. Karakteri bir de böyle özelleştirdim arkadaşlar. Şimdi daha rahat oynuyoruz da işte. Adacıma yenildik. Bakalım gelecek rakibi. Oo oğlum Terminator mu lan? Bu nasıl bir karakter? Bakalım. Yenmeyi planlıyoruz her zaman gibi. Şak. Tabi hızlı şey yapan yol alır hocam. Erken kalkan yol alır. Erken vurduk topuma. Golü attık. Birden voleybol döndü. Sırf hani bilmiyorum, bu yüzden pek sevmiyorum oyunu. Bildim voleybol gibi. Top havadan inmiyor aşağı. Şak. dört sıfır oldu. Şak. Aha, beş sıfır oldu. altı sıfır oldu. Vallahi altı sıfır oldu.
Aha top geliyor geliyor, şöyle vurdum topa. Aha. Helal lan. Aha süre uzatma yaptı. Tamam sıkıntı yok. Aha daha yedi geliyor. Yok kaleden çıkmayalım, yedi gelmedi. Şak. Aha gol olacaktı, olmadı. Şak. Hayır hayır hayır. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zınk. Aha da gol. Değil. Rakip zıplayıp zıplayıp duruyor. Kanguru gibi. Şak biz de zıpladık ama. Aha da zıpladık. Hadi hadi. Heh, kendisine gol attı güzelce ne. Artık araba yarışları açacağım arkadaşlar. Araba yarışı atma gibi bir hedefim vardı. Ya telefondan açacağım ya da bilgisayardan Need for Speed Underground olsun bir iki. Ondan sonra Carbon, Need for, hani Most Wanted. Oğlum vursana ileri. Onları atmayı düşünüyorum. Umarım izlenir. Devam ettiririm. Belki Asphalt dokuzda paylaşabilirim. Asphalt dokuzda izlenen bir araba yarışı. Hadi maç bitti hocam. Kaç o kadar şey yapıp konuştum ki hiç bakmadım sayıya bile. Bir sıra daha atladık, on dokuza yükseldik. on bire bir. Az önce hedamız da bizi aynı şekilde yenmişti. Şöyle ana sayfamıza gelelim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.